Hani biraz tarihte tefekkür ve düşüncelere dalarsak, biliyorsunuz İsa Aleyhisselam'dan sonra Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a kadar fetret dönemi geçti. O fetret döneminde her birinizin de bildiği gibi hanifler vardı. Bu hanifler kendilerine nebi gelmedikleri için, elçi gelmedikleri için Rablerini veya Rablerine nasıl ibadet edeceklerini bilmeyen insanlardı. Ama Allah'ı biliyorlardı. İbadet nedir bilmiyorlardı. Çünkü nebi gelmemiş. Ancak Rablerine yaklaşmak, onu tanımak, onun sıfatlarını bilmek istiyorlardı. E düşünün kardeşler, Allah Azze ve Celle bize nebi göndermeseydi biz nasıl ibadet edecektik? Belki biriniz sürünerek ibadet ederdiniz, belki biriniz takla atarak ibadet ederdiniz, belki de kendinizi toprağa sürerek ibadet ederdiniz. Neden? Çünkü bilmiyorsunuz ki. Hatta sahabeden rivayetler geliyor, avuçlarının içine ibadet eden insanlar vardı. Niye? Çünkü daha peygamber gelmemiş, bilmiyorlar. Daha kötüsünü anlatayım size. Daha kötüsü. Düşünün, Allah'ın sıfatlarını bilmiyorsunuz. İsimlerini bilmiyorsunuz. Nasıl bir ilaha tapacağınızı bilmiyorsunuz. Evet, bir ilahın bir olduğunu biliyorsunuz ama sıfatlarını bilmiyorsunuz. Bu daha kötü bir şey. Demek ki gerçekten Allah Azze ve Celle'nin bize nebiler göndermesi, resuller göndermesi onun rahmetindenmiş. Bizi karanlık çukurunda bırakmadı Allah Azze ve Celle. Bize kitap gönderdi ve açıklayıcı olsun diye bir de nebi gönderdi. Hani bazı insanlar şunu söylüyorlar, cahil olan, ahmak olan insanlar, bana söyle ben bana söyleme ki mesul olmayayım diyor. Aman aman hüccet bana ulaşmasın, cahil kalayım da kıyamet günü mazur olayım diyor. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Allah Azze ve Celle her kuluna mutlaka elçi gönderir ve göndermiştir. A burada anlattığımız meselelerde olduğu gibi, anlattığımız konularda olduğu gibi sen fıtraten de olsa Rabbini bulursun. Ama gücün nispetinde Allah Azze ve Celle seni muhakeme edecektir. Bu başka bir durum. Ama bir nebinin gelmemesi bizim için çok kötü bir şeydir. İnsanoğlu şey zannediyor. Eyahsabul insanu eyyutraka sudan. İnsanoğlu kendisinin başı boş bırakıldığını zannediyor ki öyle değil. Allah Azze ve Celle seni yarattıysa oyun eğlence olsun diye yaratmadı. Allah Azze ve Celle'nin buna ihtiyacı yok. Allah seni yarattı, seni imtihan ediyor. Değil mi? Sınıyor. Seni sınarken de adaletli bir şekilde sınıyor. Adaletli bir şekilde. Sana nebiler gönderiyor, elçiler gönderiyor. Hakkı batılı sana anlatıyor. Hak budur, batıl budur. Tercihini yap. Dileyen iman etsin, dileyen küfretsin diyerek Allah Azze ve Celle kullarına bunu söylüyor. İşte kardeşler, bu yine üzerinde düşünüp tefekkür edilmesi gereken bir noktadır. Allah'ın merhameti bu kadar büyük ve bu kadar yücedir. Kullarını başıboş bırakmamıştır. Her birinizi düşünüp tefekkür ettiğim zaman, kendi nefsimi tefekkür ettiğim zaman Peygambersiz, sünnetsiz bir hayat gerçekten olamaz kardeşler. Olamaz. Hele hele gidin bu hadis inkarcılarıyla bir konuşun. Onların bir hallerini görün. Hallerinde zerre kadar iman lezzeti yok. Zerre kadar. Göreceksiniz, konuşun, şüpheler içindeler. Çünkü peygambersiz, nebisiz bir hayat gerçekten bir insan için zordur. Öyle bir iman olamaz yani. Onun için selef demiş, sünnet İslam'dır, İslam sünnettir. Ve bütün kitaplarının başlığına usulü sünne, kitab-ı sünne, hep sünne, sünne, sünne. Neden? Çünkü sünnetsiz bir yaşam, sünnetsiz bir hayat olamaz kardeşler. Olamaz yani. Yani bu ne demek? Eşittir peygamberin yaşantısı olmadan bir Müslüman önünü göremez, yapamaz. Evet, Kur'an bir nurdur, bir rehberdir. Metinlerden oluşur. Herkesin anlayabileceği, kendi tarafına çekebileceği metinlerden oluşur. Sen okuduğundan bunu anlarsın, o bunu anlar. Ama nebiler, Allah'ın elçileri aleyhisselam, onlar bize ne yaparlar? En doğru, Allah'ın bu konudaki tercihini bize bildirirler. İşte bu sebepten dolayı İslam sünnettir, sünnet de İslam'dır. Hiçbiri birbirinden ayırt edilemez diyebiliriz.